Number1 TV ekranlarında programımız kaldığı yerden devam ediyor ve ben biraz da kendisine Türkiye ile ilgili sorular sormak istiyorum. Türkiye ilk gelişimi ve Türk insanları nasıl buluyor?
Carmen, have you ever been in Turkey?
Yes, this is my second time.
İkinci gelişiymiş Türkiye'ye, evet.
İkinci gelişim. İkinci gelişim, ilk defa kendisi bir televizyon programa katılıyor. Bu da bizler için gerçekten özel bir şey. İlk defa kendisi bir gençlik kanalına konuk. Gerçekten ben gerçekten yeniden teşekkür etmek istiyorum kabul ettiği için.
Hı.
Peki Türk insanları nasıl buluyor?
Do you like Turkish people?
Yes, I love them. They are very kind, very sweet, very polite.
Çok sevmiş Türk insanlarını. Çok sıcakkanlı, nazik ve çok inceler diyor.
İnceler diyorlar gördüğünüz gibi. <laughs> Zaten kendisi belki kabul etmesinde bunda çok fazla etkisi var. Dediğim gibi çok fazla ikinci gelişiymiş ama ilk defa bir televizyon programına katılıyor ve sizler ilk defa en özel fotoğraflarını Number1 TV ekranlarında seyredebileceksiniz saat 5'e kadar. Bunların yanı sıra kendisine biraz da modellikle ilgili sorular sormak istiyorum ama ben yine istiyorum ki güzel bir videoyla devam edelim ve onun sevdiği sanatçılardan bir tanesiyle devam edelim. Tarkan. Niye? <laughs> Çünkü program öncesinde konuştuğumuzda Tarkan dedim, wow demişti. Tarkan'ın videosunu isterseniz birlikte bir seyredelim. Daha sonrasında yayınımız kaldığı yerden devam edecek.